Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Angry Neighbor nasıl paralı olan oyununu ücretsiz yükleyebilirsiniz, tabletiniz virüs kapmadan. Şimdi ben size göstereceğim. Tablet ve telefondan bunu yapabilirsiniz. Benim tabletim olmadığı için ben telefondan yapıyorum. Tablet daha siparişti. Şimdi anlatayım, göstereceğim şimdi size. Şöyle bir şey var. Şimdi Google'a girmeyelim. Kanalımı açmışım, orada kalmış. Şimdi Google'a Angry Neighbor yazıyorsunuz. Angry, iki tane yaz. Angry Neighbor. Bakın, burada Angry Neighbor çıkıyor şimdi. Bu Angry Neighbor'ın tipisleri. İşte şimdi bunu APK yazıyorsunuz. Angry Neighbor APK. Evet. Ücretsiz indirme. Tam indir var burada. Android Oyun Club'a basıyorsunuz. Sonra alttan gidiyorsunuz. Oyuna devam. Çok para oldu artık. Angry Neighbor gidiyorsunuz. Alttan. Burada yedek linke tıklıyorsunuz. 6 saniye bekliyorsunuz. 5, 4. Ben oka bastım. Yanlışlıkla yaptım. Çok özür diliyorum. Tekrar gireceğiz. Angry Neighbor APK. Tabii ki de Android Oyun Club. En iyisi Android Oyun Club. Çekiyor değil mi? Android Oyun Club. Oyuna devam. 4 yazan yerde. Şimdi size göstereyim. Şu yedek linke tıklıyorsunuz. Tam mı tamına sadece 6 saniye. 6 saniye bekliyorsunuz. 5, 4, 3, 2, 1 ve 0 geldi. Şimdi APK indire basıyorsunuz. About Blank'a geliyorsunuz. Ve Angry Neighbor, dikkat mikal yok arkadaşlar. Ve Angry Neighbor oyununuz yüklenmiş oluyor. Şu an göstereyim. Şurada yüklü. Burada yüklü işte Angry Neighbor. Ben size göstereyim. Angry Neighbor yüklü şu an. Şu an oyuna gireceğim. Giriş yapıyorum oyuna şu an. Evet, oyun yüklenmiş oldu. Tipi böyle ve oyunumuz yüklenmiştir. Bedava yüklediğiniz için teşekkür ederim herkese. Angry Neighbor yüklemiş olduk. Çok güzel bir şey oldu gerçekten. Ve görüşürüz. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın ve yorum yapmayı unutmayın. Bye, görüşürüz. Bay bay.